Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içli köfte tarifini veriyorum. İddia ediyorum en ustası bile bu kadar ince açamaz ve hiç içli köfte yapamıyorum diyenlerin bile yapabileceği çok kolay, pratik bir yöntemle yaptım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle iki su bardağı köftelik bulgurumu kabıma alıyorum. Yarım su bardağı irmik ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. iki buçuk su bardağı ılık su ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırıp üzerini bir streçle kapatıp on beş dakika şişmesini bekleyeceğim. Bu aşamada o beklerken ben iç harcının yapımıyla devam ediyorum. Bir avuç kadar cevizi şöyle bıçağımla doğruyorum. Çok küçültmüyorum, biraz dişe gelsin istiyorum. Ceviz, e, elinizin altında varsa kullanın. Ceviz de çok güzel oluyor. Yoksa da cevizsiz de olur. üç adet büyük boy soğanımı küçük küçük doğruyorum. Bir tutam maydanozumu doğruyorum. Yarım demet kadar. Ve tavamın içerisine yarım kilo kıymamı alıyorum. Önce beş dakika bir tahta kaşıkla eze eze kıymamı pişiriyorum. Bu aşamadan sonra yüz miligramlık bir çay bardağı sıvı yağ ekledim ve soğanını ekleyip soğanımı da iyicene kavuruyorum.
Soğanım da içerisinde iyicene kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı dolu dolu biber salçası, bir tatlı kaşığı dolu dolu da domates salçası ekliyorum. Salçalarımı da biraz kavuruyorum. Baharatlarım bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik ekledim. Bir çay kaşığı da pul biber ekledim. Tuzunu zevkinize göre ayarlayın. Benim salçalarım tuzluydu. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Maydanozunu ekliyorum. Bu aşamada ocağımın altını kapattım. Ve soğuması için başka bir kaba aktarıyorum. Üzerine cevizini de ekliyorum. Ve iç harcı soğusun diye bir kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi iç harcı çok lezzetli oldu arkadaşlar. Bu şekilde mutlaka yapın. Ve hamuru için hemen strecimi alıyorum. Gördüğünüz gibi bulguru çok güzel şişti. Üzerine bir adet yumurta ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. iki çay kaşığı kişniş ekliyorum. Kişnişiniz varsa mutlaka ekleyin. Çok güzel bir lezzet veriyor. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Yarım su bardağı un ekliyorum ve kaşığımla şöyle bir karıştırıyorum. Ben robotta yoğurdum. Dilerseniz bir hamur yoğurma makinesinde de yoğurabilirsiniz ya da elinizle de yoğurabilirsiniz. Şöyle robotuna, eğer robotunuz çok güçlü değilse arkadaşlar azar azar ilave edin. Ben iki seferde yaptım. Ara ara robotumu durdurup kaşıkla şöyle kenarlarından sıyırıyorum ve çok az elimle ıslatıp tekrar robotumu çalıştırıyorum. Bu şekilde hem robotunuzu dinlendirmiş olursunuz hem hamurunuz çok daha güzel yoğrulur. Ve gördüğünüz gibi şöyle macun kıvamına geldiği zaman artık başka bir tabağa aktarıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu, yumuşadı, macun kıvamını aldı. Hiç elimi yormadan hamurum hazır. Dediğim gibi robotunuz çok güçlü değilse azar azar ilave edin. Şöyle bir buzdolabı poşetinin üzerine cevizden daha büyük olacak şekilde parçalar alıp merdane ile üzerinden geçiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi incecik oluyor arkadaşlar. İnanın en ustası bile bu kadar ince açamaz ve çok pratik bir yöntem. Hemen iç harcını üzerine alıp tekrar poşetle beraber üzerine katlıyorum.
Ve parmaklarımla kenarlarından bastırıp bir kasenin kenarlarıyla fazlalıklarını alıyorum. Gördüğünüz gibi hem çok kolay hem çok pratik bir yöntem. Hem de herkesin yapabileceği bir şekilde. İçli köftem hazır. Kenarlarını elinizle hafif bastırabilirsiniz. Bir tane daha gösteriyorum. Hatta birkaç tane daha gösteriyorum. Büyüklük miktarını zevkinize göre ayarlayın. Daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Ve siz bunu izlerken arkadaşlar ben de size küçük bir dipnot hatırlatayım. Ee, eğer hala kanalıma abone değilseniz ve e, bildirimleri de açmadıysanız kanalıma abone olursanız ve bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kanalımın büyümesi için, güzel bir yerlere gelebilmesi için desteğinize ihtiyacım var. Ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ederim. Ve arkadaşlar burada bir ayrıntıyı daha belirteyim. Hamurunuzu koymadan önce hafif elinizle poşeti ıslatalım. Bu şekilde daha rahat e, alabilirsiniz köftenizi üzerinden. Gördüğünüz gibi üzerine katlıyorum. Hafif poşetimi de ıslatmıştım. Parmaklarımla kenarlarını düzeltiyorum. Bu şekilde çok çok yapıp dondurucuya da atabilirsiniz. Önce bir tepsinin üzerine dizin. Dondurucuya atın. İyice donduktan sonra çıkarıp bir buzdolabı poşetine veya bir saklama kabına koyup dondurucuda saklayabilirsiniz. Ve yağımı kızdırdım. Kızgın yağda orta ateşte kızartıyorum. Pembeleştiği zaman artık çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Evet, artık içli köftelerimiz hazır. Ben bu yöntemi öğrendikten sonra çok iç, içli köfte yapmama rağmen asla artık diğer yöntemle yapmayacağım. Bu şekilde yapacağım ve fazla fazla yapıp dondurucuya koyacağım. Çünkü bu şekilde çok kolay ve çok pratik oluyor. Ve çok da incecik oluyor böyle. Yani elimle açtığım zaman mümkün değil, bu kadar ince açamıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar içli köftelerim hazır. İnanın o kadar lezzetli oldu ki mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ve çok kolay, çok pratik bir yöntem. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bildirimleri açmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen.
Burada da göstermelere doyamıyorum arkadaşlar. İyicene görmeniz için tekrar tekrar gösteriyorum. Bunu da belirteyim. Evet, tekrar hoşça kalın.